Günümüzdeki askeri teknolojilere baktığımızda birçoğunun temellerinin İkinci Dünya Savaşı'na dayandığını görmekteyiz. İkinci Dünya Savaşı uzadıkça rekabette öne geçmek isteyen ülkeler de düşmanı daha kolay alt etmek için yeni yeni teknolojiler geliştirmeye çalıştılar. Bunun sonucunda o dönemde üretilmesine hayranlık ile baktığımız, günümüzde bile hala birçok ülkenin üretimi için yeterli birikiminin bulunmadığı teknolojiler o dönemde üretilmişti. Hayranlıkla incelediğimiz, hatta ülkeler arasında benzer üretimler ile kıyasladığımız bu başarılı teknolojileri bu videomuzda bir kenara bırakıp büyük beklentiler ile üretilen, birçoğunun savaşın kaderini değiştireceğine inanılan en başarısız teknolojileri incelemeye çalışacağız. Videomuza küçük bir hatırlatma ile başlamamız gerekiyor. İnceleyeceğimiz bazı teknolojiler belki de birçok arkadaşımız tarafından çok başarılı olarak görülebilir. Burada sınıflandırma yaparken harcanan emeğe, ham maddeye ve iş gücüne göre bu teknolojinin o ülkeye ikinci Dünya Savaşı'nda neler kattığına bakıyoruz. Yoksa aralarında günümüz askeri teknolojilerine ön ayak olmuş birçok projede bulunmaktadır. İki video olarak sunacağımız bu incelememizin ikinci bölümü kısa bir süre sonra sizlerle olacaktır. Belki de birçoğunu görüp duymadığınız bu teknolojileri incelemeye başlayalım. Vagel Sturmwaffe üç misilleme silahı Kuzey Fransa'daki Calais yakınlarından yüz altmış kilometre uzaklıktaki Londra'yı bombalamak için tasarlanmış bir Alman teknolojisiydi. V üç ana hazne boyunca sırayla ateşlenen bir mermiyi hedefine ulaştırmak için çok odalı bir prensip üzerine inşa edilmiştir. Ateşlenen mermi sıralı yirmi beş tetik mekanizması ile Londra'ya saatte altı yüz top mermisi atacak şekilde planlanmıştı. Müttefikler V üç atış rampalarını V iki roket programının bir parçası olduğunu düşünerek bin dokuz yüz kırk üç sonlarına doğru yoğun bombardımana tutmuşlardı. Almanların projeyi bitirmek için yoğun çalışmalarına rağmen sadece bir saldırı yapılabilmiş ve altı Temmuz bin dokuz yüz kırk dört tarihinde bölge müttefikler tarafından ele geçirilmişti. Aslında bu teknoloji verimli olarak çalışsaydı o dönemde Londra'yı büyük bir yıkıma götüreceği günümüzde ispatlanmıştır. Dahice bir tasarım olsa da gelişen savaş şartlarında istenilen verimin alınmadığı teknolojilerden biri olmuştu. Amerika Birleşik Devletleri İkinci Dünya Savaşı sırasında ülkenin konumu nedeniyle saldırıya uğraması en zor ülkelerden biriydi. Uçakların menzilleri o dönemde şimdiki kadar uzun olmadığı için denizden gelebilecek bir tehlike haricinde doğal bir savunma sistemi vardı. Japonya bin dokuz yüz kırk dört yılında doğa şartlarının etkisiyle kullanılacak bir silah geliştirdi. Bu da uçan balonlardı. Japonya üstünden Amerika Birleşik Devletleri'ne doğru oluşan hava akımını kullanarak patlayıcı yüklü dokuz bin adet balon gönderildi. Bu balonlar belirsizlik içinde Amerika Birleşik Devletleri topraklarına düşecek ve kargaşa yaratacaktı.
İlk deneme başarılı olursa bunun on katı daha balon yollanması planlanmıştı. Serbest bırakılan balonlar ilk olarak Amerika Birleşik Devletleri'ne doğru yönlenseler de oluşan hava şartları ile birçoğu Japonya'ya geri döndü ve Japonya topraklarına düşüp patladı. Kanada ve Amerika Birleşik Devletleri'ne sadece üç yüz tanesi düştüğü kayıtlara geçmiştir. Bu üç yüz bomba sadece altısı çocuk yedi kişinin ölümüne sebep olmuş ama önemli derecede birkaç orman yangınına neden olmuştur. Savaş sonuna kadar da Japonya bu sistemi bir daha denememiştir. Alışılmadık iki kişilik avcı uçağı Boulton Paul Defiant Aralık bin dokuz yüz otuz dokuzda R A F yani Kraliyet Hava Kuvvetleri'nin hizmetine girmişti. Uçağı ilginç kılan ise dört adet makineli tüfek ile pilotun arkasında bir taretin olmasıydı. Bombardıman uçaklarında gördüğümüz bu sistem ile taret savaşçısı konsepti başlangıçta bombardıman uçaklarına karşı düşünülmüştü. Pilotlar uçaklarını bombardıman uçaklarının yanlarına veya altlarına konumlandırırlar. Böylece nişancılar hedeflerine ateş ederdi. Pilot ise sadece uçağı uçurmaya çalışıyordu. Ama uçağın ekstra ağırlığı ve kanatlarında ileri ateş eden silahların olmaması onu düşman avcı uçaklarına karşı savunmasız bıraktı. Britanya hava savaşlarında çok sayıda kayıp verilince kullanımdan geri çekildi ve eğitim uçağı olarak kullanıldı. Bu listede V iki roketlerini gören birçok arkadaşımızın hayır dediklerini duyar gibi. İlerleyen dönemde insanlığı uzaya çıkaran teknolojinin temeli V iki roketleri olsa da savaşta Almanya'ya çok iyi propaganda değerinden başka hiçbir şey kazandırmamıştı V iki roketleri. Proje çok pahalı olması ve savaşı kazandıracak bir proje olarak görülmesine rağmen sadece çoğu sivil dokuz bin kişiyi öldürmüştü. Tabii bunda casusluk faaliyetlerinin de etkisi büyüktü. O dönemde koordinat girip ateşleme söz konusu olmadığından yapılan hesaplamalar ile tahmini düşüş menzilleri ve yakıtın bitmesiyle roket düşüşe geçiyordu. Tabii ki birçok fiziksel etmenler de roketin istenilen bölgelere giderken sapmalar yapmasına neden oluyordu. Çift taraflı ajanların verdikleri hesaplamalar ile ateşlenen roketlerin çoğu Londra'nın merkezinden ziyade kırsal bölgelerine düşüyordu. Atılan roketler ile İngilizlerin teslim olacağını düşünen Almanlar harcadıkları emeğin karşılığını alamamışlardı. Savaşta dokuz bin kişiyi öldürmesine rağmen üretimi sırasında bunun beş katı esir çalışanın ölmesi de işin trajik yönüdür. Birinci Dünya Savaşı sırasında Almanlar tarafından Paris'i bombalamak için demiryolunda devasa bir silah kullanılmıştı. Bu konsept İkinci Dünya Savaşı hazırlıkları yapan Almanya'da tekrar canlanmıştı. Maginot hattındaki Fransız kalelerini yok etmek için Gustav topu tasarlandı. Ancak zamanında tamamlanamadı ve proje bittiğinde Fransa işgal edilmişti. Bunun yerine Doğu cephesine gönderilen silah Sovyetler Birliği'nin Sivastopol şehrine kırk yedi kez ateşlendi. Ancak namlusu aşırı yıprandı ve uzun bir bakıma alınması gerekti. İkinci bir benzer silah Dora ise Stalingrad kuşatması sırasında kullanıldı. Ancak savaşın kaybedilmesiyle düşmanın eline geçmemesi için Almanya'ya geri gönderildi. Bu iki silah da savaşın sonuna doğru düşmanın eline geçmemesi için dinamitlenerek kullanılmaz hale getirildi. Hayranlıkla ile baktığımız bir teknoloji olsa da savaşta neredeyse hiç etkili olamamıştı. Yine büyük ham madde ve emek israfıydı. Japon ordusu günden güne güç kaybederken her insanı ölümcül bir silah olarak görmeye başlamışlardı. İlk olarak Japon pilotlar son mermilerine kadar savaştıktan sonra uçaklarını Amerikan gemilerinin üstüne düşürüyorlardı. Amaç bir uçakla kendinden yüz yüz elli kat maliyetli gemileri batırmaktı. En önemlisi Amerikan askerlerinin moralini bozmak ve korku salmaktı. yirmi Ekim bin dokuz yüz kırk dört tarihine başlayan kamikaze saldırıları gittikçe geliştirilmeye çalışılıyordu. Uçaklar ağzına kadar patlayıcı ile yükleniyor. Bu iş için hızlı şekilde basit uçaklar üretiliyordu. Ama uçakları kullanacak pilotlar da günden güne azalmakta hem de maliyet fazla olmaktaydı. Bunu gören Japonlar yeni bir teknoloji geliştirdiler. Oka. Uçağın altına bağlanan jet motorlu Oka hedefe yaklaşınca bırakılıyor, basit bir dümen ile kullanan kişi hedefe çarpınca büyük bir patlama gerçekleştiriyordu. Bu teknoloji de savaşın son dönemine yetişmişti ve sadece birkaç saldırıda kullanılmış, çok da başarılı olmamıştı. Zaten savaşın sonuna doğru Japonlar artık uçakları uçuracak pilot da bulamamaktaydılar. Krummlauf, Alman Sturmgewehr kırk dört saldırı tüfeği için kavisli bir namlu eklentisiydi. Bu da silahın köşelerden ya da siperlerden açığa çıkmadan ateşlenmesini sağlıyordu. Yapılan testlerde namlu bağlantısının kolayca bozulduğu ve ateş edilen mermilerin basınçtan hızla yıprandığı görülmüştü. Ayrıca mermiler genellikle Krummlauf'tan çıkarken paramparça olmuştu. Aynı sistemi Amerikalılar ve İngilizler de kullanmaya çalışmışlardı. Fakat nadiren ateşlendiğinde başarıya ulaşsa da seri ateşlemelerde faydadan çok zarar getiren bir teknolojiydi. Propaganda değeri yüksek olsa da savaşta çok az sayıda kullanılmıştı. İkinci Dünya Savaşı sırasında İngiliz askerleri modası geçmiş ekipmanları modern ekipmanlara dönüştürmek için birçok uğraş vermişlerdi. Özellikle çok az tank savar topu bulunan İngiliz ordusu alışılmadık bir tasarım olan bu silahı bin dokuz yüz kırk bir yılında üretim onayı verdi. Smith tank savar silahı özellikle hızlı bir şekilde yer değiştirmek ve korunaklı bir şekilde ateşleme yapmak amaçlı kullanılacaktı. Fakat üreticiler büyük bir hata yapmışlardı. Ateşleme konumuna geldiğinde silah mekanizması çalışmıyordu. Biraz yan tarafa eğilmesiyle ateşlenebileceği ortaya çıksa da yaklaşık dört bin adet üretilen silah hiç verimli değildi. Bu silahlar hareketli orduya verilmek yerine hava alanlarının kenar bölgelerine yerleştirilse de eğitim atışı sırasında silahın patlayıp yüksek bir rütbeli subayı öldürmesiyle tamamen kullanımdan kalktı. Propaganda filmlerinde yer almasından başka hiçbir işe yaramamıştı.
Goliath, Almanların tasarladığı uzaktan kumanda ile patlayıcı taşıyan minyatür paletli bir araçtı. altmış kiloluk ve yüz kiloluk patlayıcı taşıyan iki çeşidi vardı. Kontrol cihazından bir kablo yardımı ile yönlendirilen teknoloji altı yüz elli metreye kadar patlayıcı taşıyabiliyordu. Büyük bir benzinli motor versiyonu binalara, sığınaklara, hatta düşman birliklerine ve araçlara karşı kullanılacaktı. Bazıları mayın tarlalarını temizlemek için de kullanıldı. Başta çok verimli olsa da bu teknolojiyi çözen müttefikler cihazın kablolarını keserek etkisiz hale getirmeye başladılar. iki bin altı yüz elli adet üretilen teknoloji yüksek maliyeti ve çok rahat etkisiz hale getirilmesi nedeniyle beklenen etkiyi yaratmadı. İlerleyen dönemde kablosuz uzaktan kumandalı modelleri üretilse de savaşın son dönemlerine ancak yetişebilmişti. Birçoğu müttefiklerin eline geçerek yine ham madde ve zaman israfından başka bir işe yaramamıştı. Tekrar hatırlatmak isterim ki bu serimizin ikinci bölümü birkaç gün sonra yine sizlerle olacak. Bu tür tarihi konulara ilgi duyuyorsanız kanalıma abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarda beraber olmak üzere, hoşça kalın.